Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Big Bass'ın lanet olası yeni oyunundayız. Ben açıkça söylemek gerekirse hiç beğenmemiştim fakat bunun bir intikamı olmalı diye düşündüm ve aranızdan çoğu kişinin de küçük kasa ricası oldu, küçük kasa isteği oldu. Yanlış anlamayın, 3000 lira çoğunuz için belki de büyük bir kasa fakat benim oynadığım kasalar değil, tercih etmiyorum. Sebebini de çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir yüksek kazanç karşılığında herhangi bir max win potansiyeli durumunda çok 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 üzüleceğim bir olay. Ama ara sıra denemekte zarar yok. Sizlerin istedikleri çoğu şeyi de yapmaya çalışıyorum, gerçekleştirmeye çalışıyorum bildiğiniz gibi. 10.000x'lik bir balık gördük. 10.000 liralık. 3, kaç? 5000x'e tekabül ediyor. Hey maşallah. Neyse. Ara sıra bunları denemekte zarar yok arkadaşlar. Sizin istediğiniz doğrultusunda dediğim gibi yaparız. Problem değil. İstemeniz yeterli. Neyse geldik tekrardan Big Bass Bonanza Keeping It Real'e bakacağız. Neler varmış neler yokmuş. 3000 liralık bir kasamız var. 21 liralık spinlerle başlayacağım. İlk 100 spini bir atalım. Daha sonrasında karar veririz ne yapacağımıza. Ne yapıyorsun lan? Arthur. Şerefsiz. Kaybol. Aha geldi. Çok şükür be ciğerim. Bakmayın arkadaşlar, bir şey diyeyim mi? Yanlış anlamayın ama ben hiç ümitli değilim bu free spin'den. Yani ben ne zaman free spin'e girsem para ödemedi bu oyun bana. Henüz daha istediğimiz şeyleri yaşayamadık ama inşallah bu sefer yaşarız. Hadi bakayım. Yok mu bu 1000x'imiz? Dünün zararı çıksın bir anda. Oy. Sonra bir anda stakleme geçeriz. <laughs> Oradan yine kaldırırız parayı. Dur, ikinci şeyde geldi. Güzel. Devam. Yine hala paramız yok tabii ki. 214 liramız var. Buradakini hiç saymıyorum bile, alamam çünkü. Bir tane daha geldi. At bakayım neler gideyim. Topla. Güzel topla. Senin gibi balıkçının ben. Senin gibi balıkçının ben. Yine 231. Hadi bakayım devam. Bir tane daha gelsin de bir üst tura çıkabilmek nasip olsun çok şükür şu oyunda. Gelmedi. Bir üst turda yalan oldu. Oy, kaçan balık büyük harbiden. Büyük balık kaçtı. Hadi artık gel ama ya.
Oğlum gel ne olursun, 445 lira var burada daha. Bu ne ya? Her zaman abi ben bu oyunda henüz daha ikinci tura çıkamadım ve verdiği paralar da çok saçma. Neyse burada 25x 20x civar bir şey var. Çok iyi değil. Çok kötü mü? Kötü. Vallahi kötü ya. Hiç kendimi kandıramayacağım. Kötü abi. Bilmiyorum, ben bu oyundan istediğim performansı henüz daha göremedim abiler ablalar. Diğer Big Bass'lar çok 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 verimli başlamıştı ilk zamanda. Big Bass Bonanza Megaways bile ilk videosunda kazanmıştım. Ama burada henüz bak çok denedim. Henüz yeni bir oyun fakat çok denedim. Hala böyle bir istediğim performansı alamadım oyundan. Hala bir kazanç yok. Çok daha fazla zorlamayacağım şansımı. Birkaç kere daha denerim. Big Bass Bonanza olduğu için o da yani her an bir şeyler yapabilir niyetiyle olduğu için bir kere daha denerim en fazla. Yani birkaç kere daha. Daha sonrasında da denemem. Ama bakalım. İnşallah ben yanılıyorumdur. İnşallah beni göt edersin de susarım yemin ediyorum ya. Yoksa harbiden ben daha bu oyuna girmem. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Sağ olun, var olun canlarım benim. Haydi bakalım devam. Telegram'a geldiğinizde de dikkat edin. Yemedim. Telegram'a geldiğinizde de dikkat edin arkadaşlar. Bizim adımıza açılmış sahte hesaplar var. Bilginiz olsun. Her yerden her gün uyarısını yapıyorum. Yorumlarda da videolarda da paylaşıyoruz artık bu uyarıları. Yani dikkat edin. Ben hiçbirinize %100 bonus ayarlamıyorum. Çevrimsiz özellikle hiç kimse ayarlayamaz. Hiçbir site ayarlayamaz. Bilginiz olsun. Kendi yatırdığınız paranın bile çevrimi var. İnanmayın böyle şeylere. Kandırılacaksınız, dolandırılacaksınız. Bu arada şu an duyuyor musunuz bilmiyorum, size geliyor mu sesi? Burada her yerde havai fişekler patlıyor. İşte kutlama, Halloween kutlaması falan yapıyorlar. Patates olduk yani. Başım şişti bugün şeyden, bu havai fişeklerden yeter daha. Bir geldi, 147 lira topladı. Yine 9 ilk spinden gelen bir dede devamı gelmeyecek gibi duruyor. Allah sizi, o havai fişekleri senin götünde patlatacağım ben yakalarsam seni. Bugün var ya yemin ediyorum beynim şişti ya. 2. Son 6 spin tabii ki gelmeyecektir muhtemelen ama devam. Onu avradını. Kız kaçıran attılar. <laughs> Kız kaçıranları da bilenler vardır aranızda. 199 var yukarıda. Hadi bir tane daha at da. Bir üst turu görelim artık. Onu da atmayacaksın değil mi yine? Ananın.
Atarsan adam değilsin. Atmazsan da adam değilsin. Sen adam değilsin. Keeping it real. Allah senin cezanı versin. Ben de sana bu kadar abi. Ben sana farklı bir şey söylemek istemiyorum artık. 3000 lirayla başladık. 5000 yapıp çıkacağız. Bir üst tura çıkamıyoruz. 3 spinde gidiyor. 3 tane veriyor. 7 spinde bir bok vermiyor. Kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar cidden ben bilmiyorum ama ilk defa bu kadar faydasız bir oyun gördüm. Sıfır kazanç. Bak herhangi bir onun üzerinde free spin'e girmişimdir. Daha üst tura çıkamadım. Çıksak bile para çıkamadım. Çıksak bile değil, çıkamadım. Para bile alamadık yani. Aşırı ötesi kötü bir oyun olmuş. Yayında ve yapımda emeği geçen herkesin ben ta sülalesine kadar başlayacağım şimdi. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Artık olan oldu. Olmayanla kendi yoluna baksın. 75 liradan bir spin çeviriyorum. 100 liraya alacaktım da yemedi. Bu şekilde bitireceğim. Daha da ben bu oyunu oynamam. Sinirim çok bozuldu arkadaşlar. Ciddi ciddi büyük patlıyorum yani şu anda. İçimde volkanlar, fırtınalar tutuşuyor. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.